Merhaba arkadaşlar, benim bu yap ne yapıyoruz gençler biliyor musunuz? Beraber Roblox Roblox yani ne Roblox ya Minecraft e, Bedwars'a nasıl girilir onu öğreteceğim gençler. Neyse gençler, bu arada Tlauncher sürümünü nasıl gireceğim neyse arkadaşlar ben hemen geliyorum. Gençler geldim. Buradan çok önce gideceksiniz. Siz tabii sunucu dediği buraya sunucu adresini alacaksınız. Ben adresi unuttuğum için buradan düzenle diyeceğim. Bakın Super Epic Gaming Club. Şöyle Super Epic Gaming. Ben size göstereceğim. Tamam dediniz. Buradan ismini yazarsınız. Tabii siz buraya ben Minecraft sunucusu diyebilirim direkt. Size giriyorsunuz arkadaşlar buraya. Ve siz arkadaşlar kendi şifrenizi yazın. Çalınmasın diye ben burayı durdurup yazıp geliyorum. Arkadaşlar siz önce siz buraya böyle bir yere ışınlıyor. Siz buradan basıyorsunuz gençler. Sağ, sağ kliğe. Buradan arkadaşlar Bedwars diyor. Ve basıyorsunuz, size Bedwars atıyor. Bedwars'tayız gençler. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Bedwars'tayız gençler. Buradan geliyorsunuz arkadaşlar. Duel mi gideceksiniz? dörde dört mü? bire bir mi? Seçin buradan bire bir. Ben atıyorum bire bire girebilirsiniz. iki ve iki, dört ve dört. Arkadaşlar buraya kendinize size bırakıyorum zaten sizin tercihiniz. Ee, arkadaşlar Bedwars'a girmek bu kadar kolay. Seviyorum. Seviyorum. Bye bye.